Küçükken her gece seni hayal etmeye çalışırdım. Yıllarca benden kaçtın. Biz birlikte olmalıydık ama sen bize hiç acımadın. Şimdi ne yapmalıyım? Sana olan sevgimle seni mutlu etmek için her şeyi göze alırım. Eğer inanırsan hayat sana doğru yolu gösterecek. Ama para işin içine girdiğinde insanlar yapmadıkları şeyleri yapabiliyorlar. Black Heart dizisinin yeni bölümünde ikizlerin babası Halil'in gelişiyle birlikte Şansalan ailesindeki denge yavaşça değişecek. Halil ve Tahsin arasında büyük bir çatışma kapıda. Bu bölümde Nuh ailesini kaybetmemek için huzur arayacak. Ancak Halil'in gelişi bu huzuru altüst edecek. Aynı zamanda Cihan son olayları geride bırakıp Melek için yeni planlar yapmaya başlayacak. Fakat Himmet'in öfkesi her şeyi tersine çevirecek. Şansalan ailesindeki entrikalar sürerken bu bölümde sürpriz veda sahneleri de olacak. Eğer Black Heart dizisinin devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın.